Seni yerine uğurluyoruz. Özde'yi podyuma davet ediyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Birazcık yerine alayım seni. Ha.
Ben de görüneyim.
Nereye gidiyorsun?
Ben bugün bir e, film gösteri, gösterime giriyor. İzleyici olarak oraya gidiyorum. Davetliyim.
Hı.
Komedi filmi.
Kaç lira harcadın?
Ayakkabılarım iki yüz yetmişti e, hediye. Pantolonum iki yüz on beş T L, gömleğim yüz yirmi T L, çantam altı yüzlü yüze aldım. E, küpem de yirmi T L.
Bravo. Şimdi birincisi seni bir sebepten takdir etmek isterim ki tek spor kombin sende.
Çok uğraştım bugün elbise giymemek için.
E, herkes bir şekilde abiyeye sınırında gezerken sen spor bir kombin yapmışsın. E, ayakkabıların çok güzel, pantolonun e, o paçasını bir tanesini sıyırmış olmanı ki ben çok yaparım bunu.
Senin gibi.
Seray Hanım'ın
Evet,
Senin yaptığın şey zaten.
bugün.
evet çok severim çünkü. Pantolon yakış, üstündeki o bluz çok çok bohem görünüyorsun. Çantan da onu snobe edecek. Ben bohemim ama tarzı da modayı da stili de bilirim havasındasın. Çok beğendim bugün seni.
Çok teşekkür ederim.
Bayıldım. Bir tek e, sinema gösteriminde oturduğun sıranın arka sırasındakiler saçlarını çeker misin diye inşallah şikayet etmezler. <laughs>
Bunu niye böyle birazcık yandan yaptım biliyor musunuz Kemal Bey? Çok benim hayran olduğum bir kadın oyuncu var. O da bir gün galaya gittiğinde tam olarak böyle bir saç yapmıştı.
Böyle mi yapmış?
Aklıma geldi oradan.
Yoksa yani kötü değil de hani arkadakileri rahatsız edebilir <laughs> diye dedim. Çok şık görünüyorsun. Spor şık. Çok beğendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok genç, çok fresh, fıstık gibi görünüyorsun. Ve farklı bir kombin yaptığın için seni ayrıca ben de tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok yakışmış. Dön bakayım bir kendi etrafında. Gömleği falan ne kadar şık.
Evet, o kırışıklıkları baz almıyoruz elbette.
Pantolonu, ayakkabısı. Çok hoş. Pa- çantan da çantanı öne getirirsen.
Güzel. Fermuarı mı açık?
Çantan da fermuar açık, onu kapatsan daha iyi duracak.
Onu bir düzelt veya şey.
Yo, açık değil de evet bir boş şey, içi biraz dolmadı ya, ondandır belki.
Ha, orası bir açılmış ha. Tamam.
Küpelerin, saçın çok güzel görünüyorsun. Bugün gerçekten Özde'nin hakkını vermişsin.
Ay şükürler olsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Özdeciğim, gözümü senden alamıyorum.
Gerçekten.
Önce çantandan alamadım gerçekten. Sonra bir anda sana baktım ve saçlarını da bu sefer bir laf söylemiyorum. Çünkü stilini o şekilde yaptığın için önünde rahatlıkla durabilir. Hiç rahatsız etmedi beni o saçlar. Vallahi çok hoş duruyorsun. Benim de söyleyecek bir şeyim yok.
Çok teşekkür ederim.
İşte o sporu da giyerek bu elindeki çantayı daha da patlatıp star olarak ortaya çıkarmışsın. İşte önemli olan bu. Benim kendi görüşüme göre. Yalın bir kıyafet gözümü alıyor.
Teşekkür ederim. Evet, öyle yapmaya çalıştım zaten.
Bu kadar kızım.
Teşekkür ederim.
Çok beğendim. Muhteşem duruyorsun.
Hiç farklı hiçbir şey söylemeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Direkt kaldırıyorum puanımı beş. Ve de bir şey getireceğim de bir dakika. Ay. Siz devam edin. Ben beşimi verdim zaten.
Beş.
Teşekkür ederim.
Beş.
Çok teşekkür ederim. Beş, lütfen.
Beş.
Teşekkür ederim.
Tam puan.
Çok sağ ol.
Bravo.
Seni yerine alıyoruz.
Gülşah bir şey getiriyor.
Bir dakika.
Aa yok, bir şey getiriyor.
Ben prensime bu kadar bekletip de bu gömleklerimi vermez miyim?
Yaşasın!
Evet. Bana çünkü dedi ki, madem öyle dedi kimse dikmeden önce bana dikeceksin dedi.
Sonunda geldi gömleklerim.
Biriyle çok ünlü bir isimle alakalı konuşuyorduk. Dedim ki merak etme dedim, önce sana gelir dedim.
Gülşah Saraçoğlu bir erkeğe dikecekse Türkiye'de o ilk önce ben olmalıyım dedim. Şunun güzelliğine bakar mısın?
Yalnız benimkiler üst üste koymuşlar bunu, bir dakika.
Bir dakika dur, ben tek tek onu göstereceğim.
Yalnız iliklerimi <laughs> yanlış açtım.
<laughs> Olsun, önemli değil.
Evet.
Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Of of. Ya. Bir dakika daha devam ediyordum.
Daha da iyisi
Üç tane içer, içeride de var.
Çok
çıkıyor.
Ay bayıldım ona.
güzel.
Bak.
Ay çok güzel.
Kemal Bey dönelim
Böyle.
Neydi o matruşka gibi çevir çevir
Ya!
Ve de Uğurkan abime de hazırlayacağım.
çıkmış.
Sonra sana da bir elbise hazırlayacağım. Öyle
Ya!
Yani nasıl baktığımı gördün zaten.
Ay bak bak bak.
İstiyorsan hazırlama.
Kemal güle güle giy oğlum.
Canım benim.
En kötü ihtimal Kemal'in gömleklerini giyeriz.
Evet.
Ee, ba- bana söz vermişti.
<laughs> Evet, değil mi? Aynen.
Sonra hatta kendisi kendisi bana e, yaptım gömlekten ama ilikleri
Çok güzel. İstiyorum.
Ben en çok hangisini sevdim bakayım.
açılmamış dedi.
Bak o yeşil de çok güzel.
Kısmet bugüneymiş.
Yeşilli de çok güzel.
Şöyle
Hepsini
Hepsi çok güzel.
ver,
giyesim var.
Sizi
Heh,
tek tek bir
sahnede
tek tek
gösterelim.
bunlarla
şöyle.
Ben buna bayıldım renk olarak.
düşünemiyorum Kemal Bey.
Ya ben buna bayıldım.
Ben de ona bayıldım.
Bir de ona özellikle.
Ben de giyersin o zaman.
Evet, yarın bunu giyeyim.
İnşallah olur bu arada.
Ellerine sağlık.
Bir de öbürünü de gösterelim.
Aşkım güle güle kullan.
Zevkine sağlık.
Şunu da ver onu bana.
Onu bir gün biz de giyebilir miyiz?
Ben giydikten sonra <laughs> çok güzeller.
Evet.
Çok güzel.
Hepsi birbirinden güzel.
Ben götüreyim.
Artık gardırobunda Gülşah Saraçoğlu parçaları var.
Elinize sağlık. Ver ben götürüyorum.
Bundan sonra her erkeğe yapabilirsin.
Ha öyle mi?
İlk önce bana yaptın ya, tamam, sıkıntı yok.
Ay şaşkın ya.
<laughs>
Neyse bu arada farkındaysanız hepimize birer elbise sözü.
Güle güle kullan.
Benim de kendime özel kıskançlıklarım var.
Artık nasıl bir elbise gelir oraya kurulurum. <laughs>
Ha.
O zaman
Seni yerine alıyoruz ve alkışlarla Zeynep'i podyuma davet ediyoruz.